Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir challenge ile karşınızdayız. Yanımda Mikail var. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu da videoya 9 like gelirse bu serinin devamı gelir arkadaşlar. Benim de kanalıma abone olabilirsiniz.
Benim de kanalıma.
Challenge'ımız bir bardak su ve domatesli salatalık.
Baksı.
Salatalıkları Mikail yiyecek, domatesleri de ben yiyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Hemen başlayalım.
Yenemiyorum.
Yenilen de 10 şınav çekecek arkadaşlar.
Bir.
1, 2, 3.
Ye onu ye. Bitti.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben yendim.
Ama sayılmaz ki benim boğazıma durdu.
Hızlı yemeseydi arkadaşlar.
Çiğneyemedim.
Çiğneseydin oğlum, ben çiğnedim. Acele et. Abu. Boğazıma durdum kadar.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şınavı çekerken benim Mikail çekecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çekiyorum şu an onu.
10 tane şınav çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4,
Hadi.
5.
Annem hiç yere değmiyor ki şu göğüs tarafı.
Alnımın yere değmesi gerek yok ki.
Göğüs tarafın geri. Hadi 5, 6.
6.
Hadi. Ha. Şınav böyle. <laughs> Arkadaşlar çekemedi.
Arkadaşlar 7'de arkadaşlar 7'de kaldık arkadaşlar.
Kanka asıl şınav o. Çekiyorum. Dur lan, videoyu durdurdum.
Neyse. Kanalıma abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar bir tane de ben çekeyim mi?
Hadi Mikail de çeksin de izleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çekiyorum. 1 2 nasıl zormuş. 3
<laughs> Arkadaşlar Mikail de zorlanıyor gördüğünüz gibi.
4 5
Neler çekiyor.
6 7 8
Kıpkırmızı oldu arkadaşlar Mikail.
9 10.
Evet arkadaşlar çekiyor. Biz bu videonun içine başka bir video daha